Afetler çok. Tabii siz bir doğal afetleri biliyorsunuz. İşte zelzele, yel, sel vesaire. Bir de manevi afetler vardır. Bu manevi afetler, belalar, musibetler, maddi musibetlerden daha fenadır. Çünkü neden? Bir insanın evi yıkılsa, Allah cümlemizi muhafaza etsin. Bir insanın işi yansa, bir insanın dünyası yıkılsa, bunun zararı vardır. Allah cümlemizi korusun ama bu zarar maddeyle sınırlıdır. Bedene gelen bir efendim yara e, ruha dokunmaz. Ama ruha gelen bir zarar Allah muhafaza her yere dokunur. İnsan zaten yirmi otuz kırk senelik daha bir hayat vardır. Çoğumuzun önünde ortalama. Kimimizin o kadar da yoktur. Şu hayat zarfında manevi afetlere tutulursak sonsuz hayatımız, ebedi ahiretimiz kayar. Bak şuranın yemesine inanıyorsunuz, içmesine inanıyorsunuz, gezmesine inanıyorsunuz. Yemek için, içmek için çalışıyorsunuz. En az sekiz saat gayret ediyorsunuz. Ya da birileri çalışıyor, siz yiyorsunuz. Mesele değil, belki babanız getiriyor. Ama illa bu hayatın idamesi için herkes bir gayrette ve çabadadır. Kimse yataraktan, yan gelip yataraktan dünya faydelerinden istifade edemez. E, dünyaya imanımız var. Tabii ki iyi araba almak için para lazım. Ev almak için para lazım. Yemek almak için para lazım. Et bile alırken efendim ucuz et var. Güzel et var. Efendim yok ithal olmayacak, yok temiz olacak, yok şu olacak. Hepsi bunların paraya taalluk ediyor. Bunda kazanılması lazım. Bunun için de gayret veriyorsunuz. Allah helal rızık kapılarını açsın cümlemize. Haramlardan, şüphelerden muhafaza etsin. Ancak ahiretin yemesi yok mudur? İçmesi yok mudur? Ahirette yurt temini lazım değil midir? Mesken lazım değil midir? Ağaç lazım değil midir? Gölge lazım değil midir? Dünyada ne lazımsa bir insanın ne kadar ihtiyacı var görüyorsunuz. Bunların hepsi ahirette de lazımdır. Burada kırk elli senelik bir hayat, orada sonsuz bir hayat vardır. Onun için doğal afetler, bedenimize, malımıza gelen afetler nasıl bize zarar veriyor? Manevi afetler daha büyük ziyan veriyor. Ebedi ahiretimizde bizi cennetten uzaklaştırıyor. Allah'ın gazabına hedef ediyor, cehenneme maruz bırakıyor. Bunlar beladır. Bu hususta tabii çok yazılmış eserler var. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu afetleri tek tek beyan etti. Kainatın efendisi geldi, insanlara ahlak öğretti. İnnemâ bu'ithü liyutemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurdu. Şimdi Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem bize öğrettiği dinde efendim çok meseleler var ama ne dedim? Manevi afetlerin üzerinde çok durmuştur. Manevi afetler, hastalıklar, Belalar, İmam Birgivi Hazretleri Tarikat-ı Muhammediye'de bunları tek tek beyan etmiştir. Bu afetlerin en büyüklerinden biri olarak, hepimizin müptela olduğu, hepimizi saran bir bela olarak haset, kıskançlık konusunu işleyelim inşallah. Çünkü içimizde hiçbir kimse bu kıskançlıktan azade değildir. Hepimiz birilerini kıskanmaktayız. Ama bu kıskançlığımızın zararı bize ne kadar yansıyor? İslam'a göre haram hükmü nedir? Bunları konuşalım inşallah. Rabbimiz Tebareke ve Teala cümlemizi sevmediği ahlaktan muhafaza etsin. Manevi hastalıklardan kalbimizi kurtarsın. Kalbin damarının tıkanması, kalbin efendim kapağının değişmesi, kalbin efendim yorulması, büyümesi vesaire hastalıkları vardır. Ama en büyük hastalıkları kalbin nedir? Allah muhafaza şirktir, imansızlıktır, münafıklıktır. Ondan sonra buğuzdur, nefret.